Herkese selamlar dostlar, ben Kaan, yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz sizlerle birlikte Minecraft'ta MENNZY Krallığı'nı yeniden başlatıyoruz. Arkadaşlar sizler de benimle birlikte MENNZY Krallığı'nda neler yapacağımı görmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayın. Yepyeni bir serüven, yeni bir bilgisayar, öncekinden daha güzel görüntü kalitesi falan filan derken güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz dostlar. Yeni oyunlar da gelecek. Sadece Minecraft olarak bakmayın. Normalde oynayamadığımız, bilgisayarımızın kaldırmadığı kalitedeki oyunların hepsi gelecek. Valorant oynayamıyordum mesela. Sadece Minecraft oynayabiliyordum belli bir dönem. Sonrasında onu da oynayamamaya başladım. Çünkü bilgisayarım suda kaldı, yağmurda kaldı. Ve 3060 ekran kartı vardı. Şu anda 5060'a var artık. Çok güzel şeyler yapabiliriz. Abi şu görüntü kalitesine bakar mısın? Görüntü kalitesinde oyun videosu çekiyorum. Bilgisayar zorlanmıyor. Bu benim için amazing bir durum şu anda. Hadi bakalım. Biraz odun kazdım. Lazım çünkü oyun başı. Onun dışında yerleşecek bir yer lazım bana. Düz bir arazi en azından benim mutlu olabileceğim bir arazi gördüğümde. Onun için şöyle bir F5 yapalım. Şöyle beni görebilirsiniz. Birkaç ayarımı yaptım. Birkaç video denemesi yaptım. Yayın denemesi yaptım. Şu anda ayarlarım güzel gibi. Biraz kendimize göre ayarladık ortamı. Güzel şeyler olacak arkadaşlar. Sizler de bunların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayın dostlar. Sizlerin beğenileri ve yorumları benim için çok değerli, çok önemli. Bunları bir öldürebilir miyiz? O yüzden olabildiğince yorum beğeni yaparak destek olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu bir. Gel babuş. Gel babuş. Hop. Gel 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 gel. Size eskileri yaşatabilecek bir kanalım arkadaşlar. Şimdiki o çok popülariteleşmiş YouTube'dan biraz daha geçmiş YouTube'a götürebilecek bir kişiyim. O yüzden beni desteklemeyi unutmayın ki size eskileri yaşatayım. Benim öyle şey hani şu anki Enes Batur'un durumu gibi veya ne bileyim bazı YouTuber'ların durumları gibi böyle havalanmış havadar bir durumum yok. Ben her zaman bizden biriyim. Şu anda hayatımda da böyleyim. Meslek hayatımda da böyleyim. Kendim elektrikçiyim ki elektrik mesleğinde de gayet iyi bir yerlerdeyim. Onun dışında Nika geliyor, mızrak geliyor, kaç.
Kovalıyor mu hala? Kovalamaz diye düşünüyorum. F5. Şimdi arkadaşlar bu adayı nedense güzel buldum. Vurulabilirim bu adaya. Etrafı yoklarım. Köy var mı bilmem ne var mı bakarım gene de. Şu adayı nedense beğendim dostlar şu anda. Tamam. Şimdi koyun var burada. Koyun da tam benim istediğim renkte ya kes. Tamam dostlar, burası bence benim kurulmam için güzel bir alan. Köy möy durumuna gene bakarız da köyde lazım çünkü biliyorsunuz. Ama köyü gene buluruz bir yerden ya. Geliriz, anladım mı en kötü. Şimdi birkaç ayara yapacağım. Öncelikle oyun. Koordinatları gösteri açalım. Onun dışında hileleri bir aktifleştirelim. Envanteri koruyu açalım. Tadımız tuzumuz bozulmasın. Kum var, cam yaparız. Ağaç var, ev yaparız. Bir şeyler yaparız. Şurada görüyorsunuz kamışlar var. Şuraya kamış gene biz de dikeriz. Olur olur, burada yaşanır. Tik tak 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 tak. Tozludan geri. Tamam, bunların olduğu yerlerde sıkıntı yok. Güzel. Tamam arkadaşlar. Şimdi bizim bir yerden bir de taş kazmamız gerekiyor. Şuradan bir aşağı doğru bir yol yapalım. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tık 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 tık. Oradan hop. Tık tık tık. Tık. Bir tane. Yaptık mı? Hop. Koy şuraya. Buradan bir adet tahta kazma. Yaptık, aldık. Tamam. Şimdi dostlar şöyle yapıyoruz. Bir adet tahta kazmayla kazıyoruz. Tamam, şurayı bir genişletelim. 3 tane oldu mu? Tamam. Hiç zorlamaya gerek yok. Hemen bir tane taş kazma. Daha hızlandıralım bu süreci diye. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunlar arkadaşlar şey için maden, şey, maden değil pardon, fırın için. Fırın dışında şey de yapacağız. Ne diyeyim ona, işte araç gereç için de lazım olacak. O yüzden biraz daha fazla yapacağım.
Onun dışında belki burayı maden olarak kullanabiliriz. Aşağıda oynarız sonrasında. Kaz baba. Yani bize kılıç lazım, kürek lazım. Tekrardan bir daha kazma yapacağız. Kazma lazım. Bunların hepsi lazım. Çapa lazım. Biz taşı gene şeyde de kullanırız. Ev yapımında falan filan da kullanacağız. Bu serinin devamı için arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlenmelere ve videoların beğenilerine göre videolar çekeceğim. O yüzden videoyu beğenirseniz istediğinizi, daha çok gelmesini istediğinizi anlayacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz burada yaşarız. Bu geceyi burada atlatırız şöyle. Burayı şöyle biraz daha açacağım. Ama önümüzdeki geceye bakacağız. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Tik. Tik tik. Tik. Oyunda birazcık zorlanıyorum arkadaşlar. O da alışacağım zamanla. Sensitivity ayarlarına alışamadım. Çok şeye alışamadım şu anda. Tamam. Tamam, şöyle girebiliriz. Ocağımızı yaptık. Şuradan ocağı şöyle yapalım. Tamam. Ocağı kömür yapsın diye odunu oduna kırdırıyoruz. Onun dışında şuradan balta yap. Kılıç yap. Kürek yap. Garanti. Çapa yap. Kazma yeni bir tane daha yapmışız zaten. Ben daha demin taş kazmayı kullanmıyor muyum? Kullanmıyormuşum arkadaşlar. Mallığıma bak. Şunu şöyle, bunu böyle, şunu şöyle. Tamam. Şuradan şunları bir al. Şuradan 4 tane en azından meşaleyi bir yapalım. Şöyle 3. Bir tane de şöyle şu yolu verelim. Tik tak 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 tak. Tam burası bizim base'imiz olduğu belli olsun. Biraz daha odun kazacağım. Şimdi geçici base'imiz orası arkadaşlar. Tamam. Onun dışında şunları da kaz. Bakalım ne kadar şey verecek. Seed. Bu seedler bizim için değerli çünkü tarla yapacağız. Onun için şu çapayı yaptım. Babuş ne haber? Çok güzel kes.
Hemen şöyle yapıverelim. Hop. Tamam. Şunu al. Dik baba. Hemen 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 hemen. Tamam. Burayı fırlayacağız bu arada şöyle. Al. Çok çok artmış bunlar. Önceden bu kadar değildi bunlar. Önceden bu kadar seed yoktu arkadaşlar. Etrafta en azından bu kadar yoktu. Ya biz olan bir yere, çok fazla olan bir yere geldik. Ya da harbi bu arada bu nedir ya? Gölgem mölgem var anasını satayım. Abi bu nasıl bir detay? Bu ne oluyor anasını satayım Minecraft'ta? Her şey çok gerçekçi. Tamam. Şöyle yapalım. Tamam. Güzel oldu. Güzel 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 güzel. Güzel. Hafiften bir tarla başlangıcı yapmış olduk. Güzel. Bunları da alalım. Bunları sonra dikeriz, bir şeyler yaparız. Şuradan fidan çıktı mı ona bakacağım. Varsa alacağım hemen. Dal var. O var, bu var. Şunu da bir kazalım. Bu ağaçtan yoktu elimizde. Yaratıklar hafiften doğmaya başlar diye düşünüyorum. Güneş batmak üzere. Biz hafiften base'imize doğru yol alalım. Tam kapattık kendimizi base'e. Şuradan kömürleri al. Bunu al. Şöyle bir şey yap. Bu yemekler pişsin. Onun dışında şöyle şunları birleştir. Ver pişmiş yemek birkaç tane. Hemen yiyip kendimize gelelim. Onun dışında şunu buraya getirebiliriz. Al abi. Şöyle buradan bir adet yatak yapalım. Hemen yatağımızı şöyle koyalım. Onun dışında bir adet sandık yapalım. Hemen sandığımızı da nereye koyalım? Sandığı da buraya koyduk. Buraya şunu atacağım, bunu atacağım. Bunu atacağım. Attım bunu da. Tamam, buradan yemekleri alalım. Buraya biraz daha koyalım. Akasya ağacı. Uyuyalım. Güzel, uyuyabildik. Uykumuz geldi dostlar. Yeni bir güne merhaba diyoruz. Hemen şuradan yemeklerden alalım. Yukarı doğru çıkacağız. Onun dışında şunu kaz. Kaz. Güzel. Burayı genişletelim.
Güzel odun kömürü. Yemeği fulle. Bir daha ye. 2 yemeğimiz var. 2 de buradan var. 4. Şuradan biraz odunumuz var. Odunları yan yana koy. Kömürü de altlarına koy. Sandığa zaten ne bıraktık? Gereksiz şeyler. Tamam, dışarıdan sesler geliyor. Ne oluyor burada? Tamam, önemli bir durum yok. Burada bir lama var. Fidanları almam lazım. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana. Bir fidan daha. Hop hop hop. Dömeli yurdumda. Bir reklam var, hatırlar mısınız? Masa üstü dizüstüne. O değil de harbiden öyle oldu ya. Dur. Şimdi lamayı bir indirelim. Deri çıkar belki. Bir bok çıkmadı. Başka sorun yok bir bok çıkmamasının dışında. Sizden ne çıkıyor? Sizden de bir bok çıkmadı. Niye varsınız? Hadi bakalım. Kaz şunları. Ne kadar çok odun o kadar çok kömür bizim için. Ne kadar çok kömür o kadar çok yakıt bizim için. Ve bu kömürlerin sonrası zaten bize şey olacak. Nedir onun adı? Madenlerde torç yapabilmemiz için kömür olacak. Fazla fazla yanımızda kömür olması işimize yarar. O yüzden biz ağaçtan kömür üretimi mantığına gideceğiz. Ağaçları üret. Ortalıkta kömür arama ya. Çok lanet bir durum arkadaşlar ortalıkta kömür aramak. Ağaçları dik tekrar tekrar. Problem yok. Tamam. Bak burada 4 bir tane ağaçtan 4 tane ağaç yaptık. Ama o bir tane şey bize 3 tane kömür veriyor. Bir tanesinden çıkan odunlar. Şöyle yap. Böyle yap. 11'e 24 yak. Tamam. Başka. Şimdi arkadaşlar what wrong? Sen nesin? Erkek öküz müsün? Erkek inekmiş. Oğlum erkek inek gelmiş lan oyuna. İnekler tek taraflı değil miydi? Domuz bir kaybol buradan ya. Şimdi arkadaşlar ev yapacağımız yeri seçelim. Şu ağaçlar bir kalksın buradan diye uğraşıyorum da. Şuralar çok güzel ya aslında. Şu fidanları al buradan. Fidanları başka yere dikeceğim. Tamam, şunları kas şuradan.
Tamam. Abi şura kaz. Şurası. Şöyle. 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 Tamam. Biz bir yere hafif yollu şey yaptıydık. Burası full mü? Fullmüş dostlar. Tamam. Arkadaşlar buraya ev yapabiliriz. Şöyle yapalım hatta. Duvarların köşelerine bununla çıkalım. Şuradan bir köşe verelim. Dur. Buradan şöyle. 1, 2, 3, 4. Bin baba. Hoş hoş. Çok büyük oldu çok. Kim oturacak bu kadar büyük evde? 1, 2, 3, 4. Tamam. Şuradan şöyle gidelim. Aynı düzleme denk geldim geldi. Ya. Tamam. Tamam. Bu kare. Yanlış anlamadıysam. Şuraya bakıyorum evet. Evet. 2, 3, 4. Tamam al şuradan fidanları dik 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 dikeceğiz dikeceğiz hadi. Hadi. Şuraya dikelim. 2, 3, 4, 5, 6. Tertemiz. Şimdi arkadaşlar evimizin köşe duvarlarını attık. Şuradan ağaçları bir daha kazalım. Bir kat daha kazalım. Çünkü biz ağaçları az önce kömür için verdik. Elimizde bir tık ağaç kalmamış olma ihtimali var. Kas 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 kas. Tertemiz. Tamam. Şimdi dostlar şöyle bir şey yapıyoruz. Hop. Bunların hepsini yap. Şöyle şurayı bir lan at şunu. Normal bir dönelim. Gaz. Lan bu ara niye olmadı? Hı. Yani bir çok yüksek. Bir kaybol be.
Tamam. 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 Çok güzel. Tam oldu lan. Tam oturdu. Kaç şunları da. Tamam. 8 tane daha yaptık. Bu 8'de şöyle yapıyoruz. Hop. 3. Hop. 3. Tamam. Biraz daha odun kazmamız lazım arkadaşlar. Evin temellerini attık şu anda. Biraz daha odun kazmamız lazım. Şöyle ben hafiften odun kazmaya başlayayım. Hop kaz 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 kaz. Kaz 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 kaz. Hadi bakayım. Evin temelleri oluştu arkadaşlar. Ev yapılabilir buraya. Hop. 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 Al şuradan. Çok güzel. Şöyle yapalım. 64. Arkadaşlar evin temellerini yaptık. Şöyle yapsak. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, evin temellerini yaptık. Devamında ilerleyen süreçte devam ettireceğiz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla yeni bilgisayarımızla videolarımız gelsin istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olup destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye amigos.